فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mitinglere katılmak yerine göre caizdir, yerine göre değil, yerine göre müstahaptır, yerine göre olmaz, yerine göre vaciptir. Her şey yeri yerine göredir. Çünkü bu bir güncel bir meseledir. Eskiden yok ise de İslam yasaklamamış bunu. Anlatabildim mi? Onun için eğer mitingler İslam'a hizmet ediyorsa, bir hedefi tahakkuk ettiriyorsa katılmak caizdir, yerine göre ferzdir. Anlatabildim mi? Mitingler, bazı alimler mitingler caiz değil. Avrupa'dan gelmiş bize bir sistem diye bir görüşleri var. İçtihattır. Kitapta yazmıyor bu. İçtihattır. O alimin içtihadı. Dört imam da hata yapmış. O alimler bu konuda hata yapmışlar. Neden? Bakıyoruz o alimler mesela Suud alimleri. Genelde bunu söylüyorlar. Neden söylüyorlar bunu? Çünkü kendi memleketlerinde şeriat var. Bu adet örflerinde yoktur. Kendi yüreleri için bu fetvayı vermişler. Dünya için verseler kusura bakmayın. Haddi açtınız. Siz bu meselede anlamazsınız. Kusura bakmayın. Çünkü bu müftü lazım buna. Müftü vakıyı bilmesi lazım ki hükmü indirsin oraya. Siz vakıyı bilmiyorsunuz. İslam aleminde ne oluyor? Dünyadan haberiniz yoktur. Onun için kusura bakma. Suud alimlerinin bu konuda içtihatları alınmaz. Özellikle miting konusunda. Biz onlardan ilim öğreniriz. Ama Allah Teala bize akıl da vermiş, ölçüler vermiş, dünyanın alimleri var. Yani du, du, Suud alimi dedin, du, ilim bitti mi onlarda mı? Dünyada alimler var. Onlar, onlar itikat konusunda evet, başka konularda onlardan daha üstün alimler var. Özellikle fıkıhta, usulü fıkıhta, hadiste. Anlatabildim mi? Siyaset şer'iyede. Onlar siyaset şer'iyede zayıftılar. Neden? Ee, e, sömürgen altında bir yere kalmamışlar. Anlatabildim mi? Hep gözlerini açmışlar. Ee, uydurmasyon yani şey hükümler altında. Onun için öyle olmuşlar. Bu bu sözüm cımbızdan seçilip küçümsüyor demesiler. Hayır, bu ilim ayrıdır, alırız, alimlerimizdir, hocalarımızdır ama hüküm ayrı meseledir. Din ayrı meseledir. Anlatabiliyor. Allah bize akıl vermiş demez. Sen ceban bu alimi taklit ettin, at gözlüğü takmışsın. O zaman niye biz tenkit ediyoruz bu çor çoruna taklitçileri, bid'atçileri? Anlatabildim mi? Yani mitingler yerine göre vaciptir, yerine göre caizdir, yerine göre müstehaptır, yerine göre caiz değil. Katılmak haramdır. Orada bulunmak da haramdır. Bu nedir? Bunu ehl-il hal vel akd, alimler o ülkede evet bu miting bir hedefi tahakkuk ettirir derseler onların fetvalarına uymamız lazım.
Onun için mitinglere yerine göre katılır, yerine göre katılmaz. Kadınlara gelirken asıl olan kadın evinde kalması lazım. Asıl budur. Ama bu değil ki hiç olmaz çıksın. Kadınlar savaşa da çıkıyorlar. Değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında savaşa da çıkıyordu kadınlar. İcap etse, icap etmeyen de Resulullah kadınları savaşa götürmüyordu. Ama icap etti. Düşman saldırdı. Kadın düşman ülkene saldırdı. Hücum etti. Kadın kocasından izin almaz. Çomağını alır eline, kılıncını alır, hançerini alır, tüfengini alır, he? Silahını alır, çıkar düşmanı karşısına. Kocasından da izin almak onun için izin var. Yani izin almadan çıksın. Anlatabildim mi? Böyle durumlarda kadının mitinge çıkması bir mahsur yoktur ama o miting fitneye sebep değilse, Müslümanların şeyini çoğaltıyorsa. Ama bakıyoruz bazı mitinglerde kadın erkek karışık, hele bu caiz değil. Kadınlar ayrı olacaktır. Bir de fitneye mahal olmayacaktır. En güzel bu mitinglerde Yemen mitingleriydi. Hatırlarsınız kadınların mitingleri ayrı, simsiyah gidiyor böyle. Bu nedir? Müslümanların gücünü göstermektir. Bunda bir mahsur yoktur. Evet, bir kısımda kralcılar var, burada da var. İşte mitinglerden İslamiyet gelmez. Neyle gelir? Tağuta baş eğmekle. Tarihe bakıyorsun, her zaman tağuta he, müminler baş kaldırmıştır. Ashab-ı Uhdud Ashab-ı Uhdud kime baş kaldırdı? Tağut bir kral. Sihirden amel ediyor. Hepsi iman ettiler. İman etseniz yandırırım sizi. Yandır dediler. Hedef cennettiyse yanalım. He? Hatta kadın kuyu, çukurun ateşin önünde tereddüt ediyor. Atayım mı ateşe atmayayım yoksa krala diyeyim ben vazgeçtim senin dinindenim. He? Allah çocuk konuşturuyor. At anla diyor. Sen hak yol üzerindesin. Bu mürciye, kralcılar zihniyetine kalsak biz e, vursunlar başımızı alsınlar elimizden. Bir gün gelir Salahaddin gelir. Bekleyin iyi gelir. Salahaddin nasıl gelir eğer biz Salahaddin'i yetiştirmesek? Çocuğum beni görmese ben Allah yolunda kellemi koydum. Nasıl o benden sonra beni örnek alır? Ya diğer babam da light'idir. Ben de anti-light olurum. Olmaz arkadaş. Ne olacaktır? Mümin yerine göre, mekana göre hüküm değişecek. Sahabe döneminde de böyleydi. Resulullah döneminde savaştan Hazreti Ömer'in dönemindeki savaşlar aynen değildir. Silah değişildi, yöntem değişildi, he? Planlar değişildi, yeni şeyler girdi. Her şey var yani.
Yani mitinglerde bir mahsur yoktur. Sonuçta silahtır. Sen bir devlettesin, silahın yok, almış elinde. Bir silahın var, sesin var. O zaman yükselteceksin. E bunun sesini de yükseltmek kime hastır? Alimlere. Eğer o alimler light olmuşsalar insanlar ne olur? İşleri bitik olur. O alimler Hazret Hamze'ye denk olmaları lazım. Örnekleri Hazret Hamze. Resulullah diyor Hazret Hamze şehitlerin efendisidir. Ona da denk. Zalimin yanında tağutun önünde yumruğunu masaya vursun. Desin sen yanlışsın. O da onu öldürsün. Ya niye dedin ya? Süsseydin bari dört beş taneyi kıyıda köşede tevhidi öğretirdin. E şimdi sen gittin kime öğretir? Sen bundan sorumlu değilsin. Sen kendini kurtar. Onun için mitingler olsun, başka yöntemler olsun, şeriatın kuralına göre alınır. İşte bu en yanlış şeydir. Ee, bir ülkenin versiyonunu getir bir ülkede uygula. Bu en yanlıştır. Bu sünnete de muhalefettir. Bu elbise değil ki, gömlek değil ki, her çeşit ekislar gelir, raz gelir, bunu yapıyorsun, dünyayı üretiyorsun. Hayır. Yerine göre var. Suud metodu, Suud'un alimlerinin daveti Türkiye'de yürümez. Mısır'da yürümez. Her ülkenin kendi. Mısır'daki alimlerin çok şeyi Türkiye'ye uymaz. Türkiye'deki ruhsatlar Mısır'da haramdır. Her ülkenin kendi şeyi var. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimi gönderdi? İki imam. Biri Raşid Halife, biri imamların, alimlerin alimi. Kimi gönderdi? Hazreti Ali ile Muaz İbni Cebel'i. Nereye gönderdi? Yemen'e. Neye gönderdi? Davet etsinler. Ne dedi? Dedi siz gidiyorsunuz bir kavma, o kavm bildiğiniz gibi değil. Bu sizin öğrendiğiniz gibi Mekke Medine müşriklerinden değil. Bunlar ehli kitaptılar. Bunlar Allah'ı tanırlar. Bunlar siz hüccetleri var, delilleri var. Onun için bunları bu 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 bir şartlarda davet edeceksiniz. Yeni bir plan çizdi. Mekke gibi değil bu. Başka kabileler, bedeviler gibi değil. Bunların davetleri ayrı şekil olacaktır. Onun için e, müftü demişler, alimden ek ilmi olması lazım. Neyi bilmesi lazım? Vakii bilmesi lazım. Günceli bilmesi lazım. O hükmü o güncele indirmesi lazım. Ama böyle ben masanın arkasından buradan hüküm gönderin filan yere filan yere olmaz. Aynen bedeni her çeşit girsin olmaz. Her çeşin ülkesine göre, yerine göre hüküm değişilir. İnsana göre hüküm değişilir. Ha Allah'ın hükmü değişilmez. Ama ne var?
Basamak basamak var, derece derece var. Bunlar hepsi var. Allah Subhanahu Teala içkiyi bile, içki ne kötü bir şeydir. Allah Teala üç kademede yasakladı. Anlatabildim mi? Onun için her ülkenin kendine has bir görüşü var, kendine has bir şeyi var. Onu ölçüler vasıtasıyla. Ölçüleri de ben demiyorum herkes kendine göre haydi biz böyle diyeyim. Olmaz. Bak Seyyid Kutup Allah rahmet eylesin. Şeyde Fizilal'da kendi İhvan Müslim'in cemaati o zamanda Hasan Benne'den sonra Allah rahmet etsin. Hasan Benne bir ipidir, tesbihi toparlamıştır. İp koptu, tesbih dağıldı. Hatta Seyyid Kutup geldi toparlamaya kalktı, işte tağut koymadı. Yoksa Seyyid Kutup toparlasaydı şu anda dünyanın tarihi değişilirdi. Ama Allah'ın bir bileceği var. O değişilenlerden sayılır inşallah Allah'ın yanında. Anlatabildim mi? O kendini kurtardı. Ama ne dedi? Yahu dedi ne? Maslahat-ı da've dedikleri davetin maslahatı. Ne diyorlar? Davet maslahatı böyle gerekiyor, böyle yaparız. Ne dedi? Dedi bu davet maslahatı bir put oldu, ona tapıyoruz bu sefer. Ölçü kaçtı çünkü. Şeriat ölçüsü kalktı, davet böyle icap ediyor. Davet böyle icap ediyor. Olmaz. Ölçü var, ölçünün şeriatine, ölçü, şeriat ölçüsünde bu işler olur. Evet. Mitinglere katılmak yerine göre caizdir, yerine göre caizdir. Kadının da yerine göre gider, yerine göre gider. Hiçbir zaman siyah beyaz yoktur şeriatta. İlle tevhid şirkte siyah beyaz var. Bu siyahtır, bu beyazdır. Tevhid beyazdır, şirk küfür siyahtır. Bunun uygulamasında bile renk tonları var. Her adam küfür işledi hemen kafir olmazsın. E, hüccet kalkacaksın. Anlatabildim mi? Bu böyledir. Evet, Allah bizi doğru yolu göstersin, ona ittiba etmeyi nasip eylesin.
Hocam bir şey daha diyeceğim ben.
Evet.
Şimdi Hazreti Ömer ilk protestoyu yaptı diyebilir miyiz? İlk protestoyu yapan kişi, ilk mitinge çıkan kişi Hazreti Ömer'dir.
Nereden çıktı?
O kişi var ya, kırk kişi toplanıyor. Çıkalım diyor ya Resulallah. Ya evet, evet.
Mekke'de. <laughs> Evet, burada nestenisu bihada. Yani bundan biz bir destek alabiliriz, nemalanırız. Böyle şeyde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya Resulallah ne zamana kadar biz şeydir, Hazreti Ömer her şeyi ciddiyet tanırdı, azimet tanır. Resulullah da muvaffakat etti. Allah Teala da kınamadı. Çıktılar, ilan ettiler İslamiyet'i. Yani biz de ilan etmemiz lazım. Ne zamana kadar biz zulüm altında kalacağız?
Bir de bir, bir ülkelerdeyiz biz. Onların dinleri bize cevaz veriyor. Çıkıp kendi görüşümüzü söylemek lazım. Adam diyor gel görüşünü söyle. Demokrat yoldan kullan. Hayır. Miting caiz değil. Ben söylemem. O da diyor eyvallah senin dinine hayran. Değil mi? Miting caiz değil. Allah'tan istiyor, Abdullah'tan geliyor. Ama miting caiz ise sonuna kadar kullan. Rahatsız et onu. En en silahın budur. Başka silahın yoktur. Bu da aynen canlı bomba gibidir. Bazı diyor, Suud alimleri diyor canlı bomba caiz değil. Bazıları diyor caizdir sonuna kadar. Ne öyle ne öyle. Biri caiz değil diyor, hata yapıyor. Biri de her yerde caizdir, işit gibi oluyor. Harici oluyor. Ama doğrusu nedir? Yerine göre caizdir, yerine göre caiz değil. Cevaz veren alimler üç tane şart koşmuşlar. Bir, tek başına olmaz bu. Cemaat istişarasında olsun. Hamas'a cevaz verirler. Çünkü Hamas hiçbir şeyi kendi başına yapmıyor. Dört tane merdiven altında oturmuş. Hadi burayı patlatalım. Bu olmaz. Anlatabildim mi? Ne olur? Oturulur. Bunların askerleri var, siyasetçileri var, malileri var, her davetçileri var. Hepsi karar verir. Evet bu yapabilir. O zaman olur. Ama her şey kendi başına yapamaz. Bir de maslahat gereği adamın hiçbir silahı kalmamış elinde. Bu canı var, onu Allah yolunda veriyor. E sahabe de yaptı. Mencenika koyun, ben attım, beni kalanın içine açayım. Demediler sen intihar ettin. Orada böyle şey düşünülür mü? En son canım zaten. Bir de ingimasyon var. İngimasyon nedir? Feda, fe, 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 fedailer. Nedir fedailer? Orduyu yarmak için elli tane cengaver. Suvari. Orduyu yarıyorlar. Ordunun içine giren sağ çıkar mı? Buradan vurup oradan çıkıyorlar. Orduyu ikiye ayırırlar. O birisler ne yapsalar? Parçalasılar onları. E, elli tane yani adam riske giriyor. Ölüme gidiyor. Çıktın bu mükafattır senden Allah Teala'dan. Ki hüsneyi kazandın. Çıkmadıysan o bir dünyada şehit oldun, hüsneyi kazandın. E bu caiz değil diyebilir misin? Yerine göre. Her şeyin yerine göredir. Evet. Ama Hazreti Ömer miting miting bu güzel bir şey değil. Evet. Bu sefer buradan yakalarlar seni. Oo, hariciye kadar gönderirler seni. Kralcılar.